Merhaba arkadaşlar. Birinci üniteyle devam ediyoruz konumuzu anlatmaya. İman ve bilgi ilişkisine bakacağız. İman ve bilgi ilişkisine baktığımız zaman aslında arkadaşlar iman etmek bilmekle alakalı bir şey olduğunu bizler zaten önceki derslerimizde görmüştük. Zira arkadaşlar inanmak bilinçli bir eylemdir. Dolayısıyla bizler neye, niçin inandığımızı ve neden inanmamız gerektiği noktasındaki bilgiyi eğer biz içselleştirirsek ve kendi hayatımıza yansıma noktasında arkadaşlar girişimde bulunursak dolayısıyla bizim imanımız Allah katında hem geçerli sayılacak hem de imanımız olgunlaşma seviyesine gelecektir. Zira arkadaşlar İslam kişinin imana ulaşabilmesi için onu düşünmeye ve araştırmaya teşvik etmiştir. Biz ayeti kerimelere baktığımız zaman akletmez misiniz, hiç düşünmez misiniz gibi ayeti kerimelerle aslında birlikte bizlerin arkadaşlar evren ve varlıklar hakkında elbette düşünmeye yönlendirmektedir. İnsanın kendi varlığını anlatması ve bununla birlikte arkadaşlar dış dünyayı da anlamaya çalışması da yine iman etmenin gereklerinden biri olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi arkadaşlar biz demiştik ki Kur'an-ı Kerim'de müşriklerin vahye dayanmayan bilgisizce oluşturdukları bazı batıl inançlar reddedilmiştir ve eleştirilmiştir. Zira arkadaşlar bizler biliyoruz ki İslam cahiliye dönemine gelmiş ve cahiliye dönemiyle birlikte aslında karanlığı aydınlıkla birlikte arkadaşlar hemhal eylemiştir. Dolayısıyla arkadaşlar biz cahiliye dönemindeki arkadaşlar bu karanlığı imanla birlikte peygamberin getirdiği İslam diniyle birlikte açığa kavuşturulduğunu ve arkadaşlar aydınlık bir dünya haline getirdiğini söylemiştik. Şimdi bizler diyoruz ki arkadaşlar inanılması gereken hususlarla ilgili bilgi imanla birlikte biz hem önce kalbimizle, daha sonra demiştik ki tasdikimizle ve tasdikle birlikte arkadaşlar imanımızla birlikte hemhal eyliyoruz. Şimdi biz imanın tanımını yaparken ne demiştik arkadaşlar? Kalp ile tasdik, dil ile ikrar, uzuvlarla ameldir. Bizden arkadaşlar kalbimizin tasdik edebilmesi için öncelikle buradaki iman bilgisini kendimizce araştırıp sorgulayarak arkadaşlar Allah'ın varlığını ve birliğini kainata bakarak bulmaktır. Dilimizle ikrar etmek nedir arkadaşlar? Kendi kişiliğimizi, kendi kimliğimizi ki buradaki kimlikten kasıt bizim İslam'la birlikte Müslüman olduğumuzu belirtmektir arkadaşlar. Diğer insanlara ilan etmektir. Uzuvlarla amel dediğimiz şey ise arkadaşlar kişi vardır ya bizde. Ya inandığın gibi yaşarsın ya da yaşadığın gibi inanmaya başlarsın. İşte buradaki arkadaşlar ince çizgiyi belirleyen de imanla birlikte arkadaşlar edindiğimiz bilgi birikiminden kaynaklanmaktadır. Şimdi biz ne demiştik arkadaşlar? Kişi evet dinle birlikte dünyaya gelmiştir ve bununla birlikte arkadaşlar kendi yaşantısını din odaklı bir şekilde geçirmektedir. Ama bizler diyoruz ki arkadaşlar e, buradaki iman niteliği de arkadaşlar bizim aslında bilgi birikimimizle alakalı bir şey olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi biz niteliği açısından imanı ikiye ayırıyoruz. Bir taklidi imandır. İkincisine baktığımız zaman ise tahkiki imandır. Taklidi imana bakacak olursak arkadaşlar araştırılmadan, sorgulanmadan, düşünülmeden ortaya çıkan bir imandan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu bizim yaşadığımız coğrafyayla alakalı olabilir ya da doğduğu, doğup büyüdüğümüz ailemizle alakalı olabilir arkadaşlar. Buradaki biz imana baktığımız zaman Allah katında geçerli olan bir imandan bahsediyoruz. Fakat arkadaşlar siz taklidi imana sahip bir bireyseniz şurada bir noktaya dikkat çekmem gerektiğini düşünüyorum. Eğer sizler arkadaşlar bir Allah'a inanmayan bir kimseyle karşılaştığınız zaman hemen şüphe duymaya başlarsınız Allah'ın varlığından ve birliğinden. Ya da siz yanlış ya da doğru noktasında arkadaşlar karar vermeye başladığınız zaman işine geleni tercih etmeye başlarsınız. Zira taklidi imanda arkadaşlar Allah'ı bilerek, Allah'ı düşünerek ve Allah'ın varlığını arkadaşlar kendiniz içselleştirmeden ortaya çıkan bir imandan bahsettiğimiz için dolayısıyla karşınıza çıkan herhangi bir üzüntüde, karşınıza çıkan herhangi bir arkadaşlar hoşunuza gitmeyen bir olayda elbette taklidi imana sahip olduğunuz için Allah'a karşı arkadaşlar bir isyan girişiminde bulunabilirsiniz. Şayet Allah'tan haşa ve kella şüphe duymaya başlayabilirsiniz. Ya da arkadaşlar doğru veya yanlış karar verirken arkadaşlar kendi fikriniz olmadan doğruyu ve yanlışı ayırt edemez duruma gelirsiniz. Ancak bizler tahkiki imana baktığımız zaman tahkiki iman dediğimiz şey hakiki imandır. Hakiki imandan kastımız nedir arkadaşlar? Kişinin sorgulayarak, düşünerek, kainata bakarak arkadaşlar Allah'ın varlığını ve birliğini arkadaşlar kendi görüşleriyle, kendi düşünceleriyle, kendi bilgi birikimiyle temaşa etmesidir. Dolayısıyla arkadaşlar insan evreni, yaratılışı inceleyerek, dinin emir ve yasakları hakkında bilinçlenerek imanı taklit düzeyinden tahkik seviyesini yükseltmektedir. İman tahkik seviyesine ulaştığında ise arkadaşlar Allah'ın ve diğer varlıklarla olan ilişkisi arkadaşlar elbette olumlu bir yönde arkadaşlar gelişecektir. Peki sizler taklidi imandan tahkiki imana arkadaşlar geçtiğinizi nasıl anlayacağız diye bir soru yöneltmeniz gerekirse ben şu şekilde cevaplayabilirim. Önünüzdeki bir olay var arkadaşlar ve bu olay çerçevesinde arkadaşlar sizler bir günaha işlediğiniz zaman ya da Allah'ın yasak kıldığı bir fiili yaptığınız zaman eğer kalbiniz ve vicdanınız bundan rahatsızlık duyuyorsa, eğer uykularınız kaçıyorsa ve neden yaptım diye Allah'a hemen tövbe etme girişiminde bulunuyorsanız sizler için artık şunu söyleyebiliriz. Siz evet taklidi imana tahkiki imana geçmişsiniz ve Allah katındaki değeriniz arkadaşlar bin katlı bir şekilde artmış ve olgun bir iman e, seviyesine geldiğinizi söylemek de elbette mümkündür. Ne demiştik bizler? Taklidi imanın zayıf bir iman olduğunu ve herhangi bir olayla sarsılabileceğini söylemiştik. Tahkiki imana baktığımız zaman ise arkadaşlar tahkiki imanda bir teslimiyet vardı Allah'a karşı. Hani bizler hep deriz ya bir ölüm anında arkadaşlar Allah'tan geldik ve Allah'a gideceğiz. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik ve tekrar Allah'a döneceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar bizler bir imtihan olarak geldiğimiz bu dünyada elbette şunu söylemek de mümkündür. Bizler evet başımıza güzel şeyler gelmekle birlikte elbette hayatımızı derinden sarsan, bizleri üzebilecek hadiselerle karşılaşma ihtimalimizin de olduğunu bizler biliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bu karşılaşma anlarımızda anında Allah'a karşı gösterdiğimiz kalpten bağlılık, tam bir teslimiyet noktasında arkadaşlar yine Allah'ın bizleri hiçbir zaman yarı yolda bırakmayacağını, üzüntülü veya arkadaşlar mutlu olduğumuz her anında Allah'la Allah'ın bizlerle her zaman yanımızda olduğunu, hani bizde ayet-i kerime vardır ya arkadaşlar, Allah size şah damarınızdan bile daha yakın.
Hayatımız boyunca arkadaşlar biz tam bir düzlükte gitmiyoruz. Dolayısıyla bazen hayatımızda inişlerimiz ve çıkışlarımız olmaktadır. Bazen çok istediğimiz şeyler olmaktadır. Bazen hiç istemediğimiz şeyler olmaktadır. İşte buradaki arkadaşlar imanımız bilgi açısından hangi doyum noktasına arkadaşlar ulaştıysa biz bu doyum noktası ile birlikte karşımıza çıkılan olaylara ve fiillere karşı arkadaşlar gösterdiğimiz tavır yine bizim taklidi iman mı yoksa tahkiki iman mı noktasında arkadaşlar elbette bizlere bazı bilgiler verecektir. Bizler arkadaşlar evet bu dünyaya geldik ve bu dünyadan tekrardan bir göçeceğiz. Yani burayı bir şey olarak düşünün arkadaşlar. Bekleme durağı, bir bekleme yeri olarak düşünün. Beklediğiniz sürede arkadaşlar hayatınız devam akışına devam edecektir. Ama siz bu bekleme sürecinde hayatınızın akışına yön verme noktasında, nasıl bir yol izleme noktasında ve nasıl bir hayat sürme noktasındaki tercih elbette sizlere sunulmaktadır. İşte burada da arkadaşlar siz yine kendi imanınızla, kendi bilgi birikiminizle kendi hayatınıza yön verecek ve arkadaşlar bu yön verme noktasında da yaptığınız bütün fiiller elbette bizim inancımıza göre ahirette karşımıza çıkacak ve bu ahiretteki karşımıza çıkmakla birlikte arkadaşlar son yolculuğumuz olan cennet ya da cehennem diyarında arkadaşlar ebediye kalma suretiyle bir neticeye varacaktır. İsterseniz şimdi iman ve amel ilişkisi noktasında dersimizi işlemeye devam edelim. Bizler biliyoruz ki bu dünyanın yaratılmasındaki asıl amaç nedir? Şuurlu ve akıllı olan bir insanın arkadaşlar Allah'ı tanıması ve onun gereği olarak arkadaşlar Allah'a kulluk etmesidir. Dolayısıyla arkadaşlar biz iman kelimesini tanımlarken ne demiştik? Yüce Allah'ın Hazreti Peygamber aracılığı ile göndermiş olduğu dini emirleri tereddüt etmeden, şüphe duymadan kabul etmesi ve bunları arkadaşlar kalben tasdik etmesidir. Bizler iman kelimesini arkadaşlar içselleştirdikten sonra da elbette inanmamızın gereği bazı şeyler vardır ki bunlar bizim yani dindeki karşılığı olarak arkadaşlar amel noktasında arkadaşlar ifadelendiriyoruz. Biz amel kavramına bakacak olursak da amel iradeye dayanan her türlü iş, davranış demektir. Yani amel iştir arkadaşlar bizim e, Türkçedeki fiil olarak karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla arkadaşlar biz iman ve amel arasında çok sıkı bir olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar biz şöyle bir çıkarım yapmak mümkün müdür? Olgun bir mümin arkadaşlar imanı amel ile desteklemesi gerekmektedir. Zira arkadaşlar amel ise imanın gereği olarak ihsan ve iyi niyetle yapılan ve Kur'an ve sünnetin arkadaşlar uygun gördüğü her türlü sözlü, fiili veya davranış arkadaşlar kendi hayatına yansıtmasıdır. Dolayısıyla arkadaşlar yine söyleyelim, iman ve amel arasında yine her zaman sıkı bir ilişki olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca arkadaşlar şunu da unutmamak gerektiğini düşünüyorum. Allah'ın yalnızca olgun müminlere razı olduğu bir gerçeği vardı. İşte bu nedenden dolayı iman ile birlikte ibadet etmek, yani salih amel işlemek, güzel amellerde, güzel ahlaklı birey olmak elbette bizler için arkadaşlar hayatımızı yönlendirme noktasındaki bizim anahtarımız ve aynı zamanda yol rehberi. Bizler insan hayatına baktığımız zaman arkadaşlar düşüncelerimizin, okuduğumuz kitapların yahut arkadaş yaşadığımız ortamın kendi davranışlarımıza yön verdiğini ve davranışlarımızla birlikte arkadaşlar ortaya çıktığını biliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar insan sosyal bir varlıktır. Sosyal varlık olmanın arkadaşlar gereği olarak elbette arkadaşlar düşünmeye ve düşüncelerini arkadaşlar gerçekleştirmeye, yani davranışa dönüştürmeye E, fıtratında yaratılmıştır. Dolayısıyla arkadaşlar bizler düşündüğümüz ve yapmak istediğimiz her şeyi kendi fiilimizde ortaya çıkartırız. Hani bizde bir söz vardır ya, ben insanın işte yapıyorum demesine değil de yapmasına bakıyorum. Buradaki arkadaşlar mantık aynıdır. Evet, inandım demek bizler için çok önemlidir. Ama inandım demek de arkadaşlar bizlerin dinimizin gereği olarak emrettiği bazı hususlar ve yapmamamızı emrettiği bazı durumlar vardır. Dolayısıyla arkadaşlar biz bu amel niteliği taşıyan her türlü fiili arkadaşlar kendi hayatımıza yansıtmak durumundayız. Allah'a iman ettik arkadaşlar diyenlerin sınanması, imtihanın arkadaşlar en önemli kısmı salih amelle birlikte aslında olmaktadır. Çünkü arkadaşlar bu ameller onları yerine getirmekle olan yükümlü Müslümanların arkadaşlar sabırlarını, kararlılıklarını, Allah'a karşı sadakatlerini, yani kısaca şunu söylemek de mümkündür, İmanlarındaki dirayetlerini ortaya çıkarmaktadır. Bir insanın arkadaşlar sadece Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için yaptığı her türlü eylem ve davranış arkadaşlar salih ameldir. Dolayısıyla arkadaşlar salih amel dediğimiz şey Allah'ın getirdiği Kur'an'a, peygamberin yaptığı sünnete ve arkadaşlar iyi ve güzel olan her şeye doğru yaptığımız bütün davranışlarımız bizim salih ameldir. Mesela bunu bir örnekle e, teşkil etmek gerekirse arkadaşlar, bir insan Allah'ın dinini inan, insanlara aktarması veya tevekkülsüz arkadaşlar birine kaderi hatırlatması ya da dedikodu yapanı engellemesi. Bunların hepsi arkadaşlar bizim aslında salih amel noktasında arkadaşlar e, gösterdiğimiz bazı davranışlarımızdır. Ya da mesela güzel bir söz söylememiz ya da arkadaşlar karşımıza çıkan kötü sözde iyilikle karşılık vermemiz ya da karşımıza çıkan herhangi bir hadiseye arkadaşlar sabırla birlikte kendi dirayetimizi korumamız. Bunu mesela e, ibadet noktasına baktığımız zaman namaz, oruç gibi arkadaşlar temel İslami ibadetlerin de arkadaşlar salih ameller olduğunu söyleyebiliriz. Söyleyebiliriz dedik. Daha sonra şunu söyleyelim arkadaşlar. Salih bir amelde bulunan insan arkadaşlar o işte yapabileceğini en iyisini ve en güzelini yapma gayretinde bulunmalıdır. Çünkü arkadaşlar bizim ibadetlerimizi yapmaktaki amacımız gösteriş yapmak değildir. Zira arkadaşlar o işte Allah'ın arkadaşlar en fazla hoşnut olabileceğini, yani arkadaşlar Allah'ın rızasını kazanmak adına yaptığımız her türlü bizim fiilimizdir. Şimdi arkadaşlar mesela sizin göreviniz de öğrenci olmaktır. Öğrenci olurken arkadaşlar çalışırken sizdeki niyetiniz, sizdeki arkadaşlar salih amelin ortaya çıkması arkadaşlar. Birincisi sizin insanlığa fayda sağlayabilmek için, Allah'ın arkadaşlar bu kainat yaratılışın muazzamlığını ve uyumunu görebilmeniz için arkadaşlar ders çalışmanız da Allah katında elbette salih amel olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunu benim mesela öğretmen açısından bakarsak arkadaşlar, benim her zaman ilim yolunda çalışarak arkadaşlar Allah'ın dinini yaymaya çalışan insanların yetiştirmesi ya da ülkesine, işte dinine, işte peygamberin bıraktığı İslam mirasını arkadaşlar en güzel şekilde temsil edecek insanlar yetiştirebilmek de benim de elbette salih amel niteliği gösteren davranışlarımdır.
Şimdi biz salih bir amelde bulunurken insan arkadaşlar niyetini sürekli sağlam tutması gerekir. Yani ne dedik? Tekrar söyleyelim. Allah'ın rızasını kazanmak için arkadaşlar yapması gerekir. Bu amaçla da arkadaşlar Allah'la manevi bir bağlantımız kurulur. Bu işten dolayı arkadaşlar Allah'ı her zaman tesbih eder ve onun kendi amellerimizi kabul edebilmesi için de elbette daima dua ederiz. İnancımız gereği bizler bu dünyadan sonra arkadaşlar ebedi olan bir diyara gideceğiz. Madem arkadaşlar bizler için hayat çok kısa, o zaman arkadaşlar bu hayattan sonra sonsuz bir gerçek hayat olduğunu ve madem o hayat için arkadaşlar düzgün bir yere gidebilmek, düzgün bir yerden kastım cennete gidebilmek için Allah'ın rızasını aramak ve onunla birlikte arkadaşlar rızasını kazanmak demiştik. Dolayısıyla insanın buradaki arkadaşlar kısa ve değersiz hayatından çok ölümden sonra başlayacak olan gerçek hayatını düşünerek kendi amellerini bu noktada arkadaşlar evirmesi gerekmektedir. Bu evirme noktası nedir arkadaşlar? Yine salih amelle birlikte, yani imanımızın tezahürü olan, yani iman ettim dedikten sonra arkadaşlar imanımızdaki kararlılığımızı, sadakatimizi ve Allah'a verdiğimiz arkadaşlar sözümüzü devam ettirebilmek, yerine getirebilmektir. Başka bir açıdan bakarsak dünyada elde edilecek servet ve imkanları arkadaşlar, ki bizler ne diyoruz? Bu dünyada çalışmamız arkadaşlar yeni bir ev almak mı, çok gezmek mi, çok kıyafet almak mı? Bizler diyoruz ki kimse ne malını, ne de güzelliğini, ne kuvvetini, ne de ailesini arkadaşlar hiçbir zaman ahirete götüremez. Şimdi Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifi var ya arkadaşlar. E, kabre kadar üç şey sizi takip eder. Daha sonra kabre girdiğiniz zaman ikisi geri döner, birisi ise sizinle kabre ve ahirete kadar devam eder. Bu iki şey nedir arkadaşlar? Ailesi, malı ve amelidir. Ailesi ve malı arkadaşlar geri giden iki şeydir. Yanında ebedi olarak kalan şey nedir arkadaşlar? Salih amelidir. Dolayısıyla arkadaşlar elbette bizler yanımıza eşlik edecek olan, bizlere daima kurtarıcı niteliği taşıyan amelimizi e, ebedi olan bir hayata götürebilmek de bizlerin bu dünyadaki yine e, salih amel noktasındaki karşımıza çıkan bütün fiilleri yerine getirmek de mümkündür. Başka bir açıdan bakalım. Bu dünyadan ahirete götürebileceğimiz tek şey nedir arkadaşlar? Allah'ın rızasını kazanmak ve onunla birlikte arkadaşlar kısa olan bu hayatımıza en güzel şekilde nimetlerle birlikte ahireti ebedi olan ve çok daha güzeliyle arkadaşlar karşılaşabilmek adına buradaki hoşumuza giden bazı nimetleri Allah için arkadaşlar feragat etmek, Allah'ın yolunda ilerleyebilmek için arkadaşlar bazı lezzetlerden vazgeçmek de yine bizleri en güzel yurt olan cennet yurduna götürebilecek amellerden biridir. Efendimizin bir hadisi şerifi var ya arkadaşlar, ölümü çokça anınız diye. Bizler e, ölümün bizlere ne kadar çok yaklaştığını bilseydik, inanın yaşama ümidimizi azaltıp ahirete arkadaşlar fayda sağlayacak amellerimizi çoğaltırdık. Hani arkadaşlar bir söz var ya, eğer insanların sizleri ne kadar çabuk unutabileceğini öldükten sonra görebilseydiniz, tüm hayatınızı Allah'ın verdiği ölçülerle devam ettirirdiniz. Bizler arkadaşlar öleceğimiz zaman sadece Allah'ın için yaptığımız ameller bizi karşılayacaktır. Ahirette salih amellerde bulunmamız mümkün olmayacak ve dolayısıyla arkadaşlar bu dünyadaki yaptığımız e, harici hiçbir şey devam etmeyecektir. Ölmüş olan her insan ahiret için yaptıklarına sevinecektir. Dünyada bıraktıklarına ise pişman olacaktır. Çünkü arkadaşlar bizler ne kadar çok salih amelde bulunursak arkadaşlar ahiretteki yaptığımız bazı kötülükleri örteceğini ve günahlarımızı ise arkadaşlar iyilikle çevirebileceğimizi düşünüyoruz. Bizler arkadaşlar bazen hataya düşebilir, bazen yanlış yapabiliriz. Ama salih amel noktasında arkadaşlar ne kadar çok kararlı olabilirsek, ibadet etme noktasında arkadaşlar ne kadar dirayet sahibi bireyler olursak elbette yaptığımız bu küçük hataları Allah katında arkadaşlar yaptığımız iyiliklerle birlikte sönüp yok olacağını da bizler biliyoruz. Sonuç olarak arkadaşlar iman kişinin davranışlarına yön verir ve onu etkiler. İman kişinin kendisiyle, Yaradanıyla yani Allah'la, diğer insanlarla ve varlıkla ilişkisine yön verir. İman bütün ibadet ve eylemlerimizde itici gücüdür. İman insanın canlılara karşı vazifelerini anlamlı kapsar. Şimdi ne dedik? İslam dini iman ve salih e, ameli arkadaşlar sıkı bir ilişki olduğunu ve dolayısıyla arkadaşlar birbirini destekleyen iki farklı kavram olduğunu söylemiştik. İnsanları faydalı ve güzel şeylere meyletmesi arkadaşlar imanın gereğidir. Yine biz salih amel işlememiz kişinin kendi ailesi için, yaşadığı dünya için ya da bulunduğu coğrafya için arkadaşlar faydalı bir birey olmasına, Allah'ın rızasını kazanması ve elbette kendisine vaat edilen cennette ödüllendirebilebilmesi için de e, salih amelin ve imanın hayatımızdaki arkadaşlar yerini edinebilmesi için ya da hani biz demiştik ya dersimizin en başında kişi ya inandığı gibi yaşar ya da yaşadığı gibi inanır. Bizden arkadaşlar inandığımız gibi yaşamaya gayret etmek zorundayız. Çünkü bizlere biçilmiş bir ömür vardır. Bizler bu dünyaya bir daha gelmeyeceğiz. Ve arkadaşlar burası artık bizim için son, son istasyondur. Dolayısıyla bizler bize verilen bu hayatı en güzel şekilde yaşayabilmek için, en güzel şekilde arkadaşlar Allah'ın e, huzuruna gidebilmemiz için de elbette inandım dedikten sonra imanın gereği olan amellerle birlikte e, imanımızı kuvvetlendirmeye, imanımızı tekrardan taze kalabilmesine ve arkadaşlar hani bizde bir söz vardır. Kur, zaman geçtikçe Kur'an gençleşiyor. Bizler arkadaşlar Kur'an'ın gençleşebilmesi için her daim onu okumaya, her daim onun verdiği öğretileri kendi hayatımıza e, derc etmeye ve bununla birlikte arkadaşlar Allah'ın huzuruna en güzel ve en güzel surette gidebilme amacına sahip olmamız gerektiğini söyleyelim ve dersimizi burada bitirelim.